Cengiz Dağcı'nın Rus baskı ve işgalleri sonucu yurdunu kaybeden binlerce Kırım Türk'ünden biri olduğunu, öğretmen olmak sevdasıyla girdiği Kırım Pedagoji Enstitüsü 2. sınıfında iken 2. Dünya Savaşı çıkınca tahsilini bitirmeden askere alındığını, Ukrayna cephesinde subay olarak savaşırken Almanlara yaralı olarak esir düştüğünü, savaşın sonlarına doğru bir fırsatını bulup Polonya'ya sığındığını, Alman işgaline karşı Polonyalı milli direnişçilerin yanında yer aldığını, Almanlar tarafından kurulan Türkistan Lejyonu'na katılıp bu sefer de Ruslara karşı savaştığını, Türkiye'ye gelmek için Türk konsolosluğuna başvurduğunu fakat reddedildiğini, Polonya'da iken en büyük destekçisi kıymetli eşi Regina Hanım ile Varşova'da tanışıp evlendiğini, İngiltere'ye yerleşip orada bir lokanta açtığını, Türkiye'ye hiç gelmediği halde kitaplarını Türkiye Türkçesiyle yazdığını, Türkiye'de yayımlanan Korkunç Yıllar ve Yurdunu Kaybeden Adam adlı romanlarının redaksiyonunu şair Ziya Osman Saba'nın yaptığını, Onlar da İnsandı, Ölüm ve Korku Günleri, O Topraklar Bizimdi romanlarında bizzat yer aldığı savaş yıllarını anlattığını, Türkiye'de yayımlanan eserleri sayesinde birçok insanın Kırım'ı ve Kırım Tatarlarının yaşantılarını öğrendiğini, vatanından ayrıldığından beridir Kırım'a hiç gidemediğini, 60 yıl yaşadığı İngiltere'de 91 yaşında vefat ettiğini, vasiyeti üzerine doğduğu topraklar olan Kırım'da defnedildiğini biliyor muydunuz? Allah isteyince her şey olur, derdi annem. Toprak yeşerir, ağaçlar çiçek açar, Allah isteyince. Kırlarda kuzular meler, inekler, buzağılar. Yeryüzüne yağmur yağar, Allah isteyince derdi annem. Kar tipi, fırtına dünyamızı allak bullak eder. Issız soğuk gecelerin sonunda güneş doğar. Allı pullu ışıklarıyla masum insanların gönüllerine bir dünya dokur. Korkulu gecelerimizi unutturmak için derdi annem. Badem dalına asılı bebekler. Cengiz Dağcı.